Hepiniz istediniz, ben aldım. Siz hayal ettiniz, ben yaptım. Pırlantalı yüzüm, elmaslı küpelerim, tıka basa dolabım, sağ olsun kocam. Kuru soğan yesek bile mutluyuz. Bir dolap bir tek bize lüks oldu. En pahalısı bizim olur, çalışırız yaparız, kazanırız, TikTok sağ olsun. Bebeğimiz olacak ortam. Sen ara çatla kudur kudur. Dedikodu çıkacak ortam. Ailemden uzak dur. Bebeğimiz olacak ortam. Sen ara çatla kudur kudur. Dedikodu çıkacak ortam. Ailemden uzak dur.
Haydi le le le, haydi le le le, haydi le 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 oh. Haydi le le le, haydi le le le, haydi le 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 oh.
Fırtına öncesi veda bu sesi, gönlümün mevzilinde aklın gölgesi. Ayrılık yüzünden kırdım herkesi, şeytanın bacağını kıramıyorum. Beni mi buldu şansın böylesi, yemin bozuyorum her pazartesi. Ayrılık yüzünden kırdım herkesi, hayatın akışına uyamıyorum. Üzenler hep seviliyor, sevenler hep üzülüyor. Aşka inancım azalıyor, gitgide hevesim kaçıyor. Kimler kimler yuva kuruyor, ben niye kuramıyorum? Yazgınla kanlı bıçaklı, kalbim hep alacaklı. Hayalim üç kelime, o da şöyle: evli mutlu çocuklu.
Yazgımla kanlı bıçaklı, kalbim hep alacaklı. Hayalim üç kelime, o da şöyle: evli, mutlu, çocuklu.
Disco.
Kameracı.
Kameracı.
Yanlış yere çekiyorsun.
Yanlış çekiyorsun.
Burayı çek. Kralı çek. Çek. Kraliçeyi çek. Çek. Düşmana çek. Çek. Dostuma çek. Çek. Görünce hepsine dertlenecek. Oradan çek. Buradan çek. Var mı güzel bizden tek?
Ortaklarımı Çapulcuları
çekme. çekme. Veriyorum düşmanlara göre poz. Çıktım meydana, oldular toz. Ne dostluk kaldı ne akrabalık. Göremedik kimseden fayda. Bizi çekemeyen tüm...
Bebeğin babası ne düşünüyorsun?
Ne düşünebilirim? Kız olsun. Allah'ım neyse onu versin. Rabbim. Kız.
Bebeğin annesi ne düşünüyorsun?
Erkek.
Bebeğin anneannesi ve babaannesi ne düşünüyorsunuz?
Hayırlısı olsun. Ama içimden kız geçer. Kız.
Bebeğin teyzeler ne düşünüyorsunuz?
Kızı seviyorum. Ben de erkek bari.
Bebeğin en büyük anneanneleri ne düşünüyorsunuz?
Bize hayırlı olsun. İnşallah eli ayağı düzgün olsun, sağlıklı olsun.
Evet.
Ama kız olsun, erkek olsun.
Evet.
Bebeğin amcaları ve yengesi ne düşünüyorsunuz?
Kız. Ben de kız düşünüyorum.
Dedesi olarak Rabbim verdiğine çok şükürler olsun.
Amin.
Bu bebek bir mucize. Yoksa dünyayı para harcayacak. Rabbim aratmadı. İki tane verdi. Rahmetli de Sinoplu. Sinop'ta oldu. Bu da İzmir'de oldu. Bu da İzmir. Allah'a şükürler olsun. Olsun. Ama kız ama erkek eli ayağı düzgün olsun da ne olursa olsun.
Bebeğin dayısı ve yengesi ne düşünüyorsunuz?
Biz biliyoruz.
Bebeğin teyzeleri ne düşünüyorsunuz? Bebeğin teyzesi ne düşünüyorsun?
Rabbim aratmadı. Çok şükür Allah'ımızın adına. Elini ayağını düzgün versin, kız olsun.
Bebeğin alaları ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bebeğimiz erkek.
Sence yavrum?
<laughs> Bebeğin teyzesi ve eniştesi ne düşünüyorsunuz?
Biz biliyoruz.
Papu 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 şukardeki papu.
Keşanlı Yaşam.
Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor, kraliçe geliyor. Aman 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 kim oynuyor? Kral oynuyor, kraliçe oynuyor. Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor, kraliçe geliyor. Aman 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 kim oynuyor? Kral oynuyor, kraliçe oynuyor. Oğlum kalite, gelinim marka.
Mirimangi gaminata, hey mirimangi gaminata, porilaga porisanga buga kemeni, ay porilaga porisanga buga kemeni. Mirimangi gaminata, hey mirimangi gaminata,
Çıktı. Çıktı.
Ay porilaga porisanga buga kemeni. Annesinin bir tanesi, Tanrı'nın bize o hediyesi. Annesinin bir tanesi, Tanrı'nın bize o hediyesi. Evimizin neşesi, doğan güneşi kızım. Evimizin neşesi, doğan güneşi
Gülüm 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 o benimdir gülüm. Konuştu mu susmayan o benim bülbülüm. Gülüm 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 o benimdir gülüm. Konuştu mu susmayan o benim bülbülüm. Gülüm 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 o benimdir gülüm. Konuştu mu susmayan o benim bülbülüm. Gülüm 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 o benimdir gülüm. Konuştu mu susmayan o benim bülbülüm. Canımızın bir parçası, yüreğimizin iki yarısı. Canımızın bir parçası, yüreğimizin iki yarısı. Kurban olsun ona anası babası, kölen olsun kızım. Kurban olsun ona anası babası, kölen olsun kızım. Gülüm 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 o benimdir gülüm. Konuştu mu susmayan o benim bülbülüm. Gülüm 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 o benimdir gülüm. Konuştu mu susmayan o benim bir gülüm. Gülüm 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 o benimdir gülüm. Konuştu mu susmayan o benim bir gülüm. Gülüm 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 o benim bir gülüm. Konuştu mu susmayan o benim bülbülüm. Gülüm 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 o benim bir gülüm. Konuştu mu susmayan o benim bülbülüm. Gülüm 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 o benim bir gülüm. Konuştu mu susmayan o benim bülbülüm.